Saat, herşeyimizi ona göre ayarlayıp her anımızı ona göre planladığımız zaman dilimi. Zamanı geri alamadığımız gibi ileriye de maalesef saramıyoruz. Saat genellikle yirmi dört saate bölünmüş zamanı gösteren alettir. Özelliklerine göre zaman dışında zamanla bağlantılı farklı bilgiler de gösterebilir. Kronometre, hesap makinesi ve hava durumu gibi farklı özelliklerde çok farklı saatler bulunmaktadır. Güneş saatlerinden akıllı saatlere kadar büyük bir değişim ve dönüşüm yaşayan saatler, teknolojinin gelişmesine paralel olarak ilerlemesini sürdürüyor. Medeniyetlerin gelişmesiyle paralellik gösteren saatler, günümüzde kadınların ve erkeklerin en gözde aksesuarı. Saat bilimi başlıyor. Saat ilk defa milattan önce dört binlerde Mısır'da kullanılmaya başlanmıştır. Mısırlılar güneşin her gün belirli bir düzende doğup battığını keşfetmişti. Bundan yararlanarak güneş saatini icat etmeyi başardılar. Bu saat çeşidinde dik duran bir cismin güneşin geliş açısına göre oluşturduğu gölge boyuna bakılarak saat hesaplanıyordu. Ancak güneş saatinin bir eksiği vardı. Geceleri güneş olmadığından çalışamıyordu. Bunun üzerine antik Mısırlılar kum saati ve su saatini icat ettiler. Su saati, suyun düzenli biçimde miktarının ölçüldüğü bir kabın içine veya kaptan dışarıya akmasına dayanan bir saat türüdür. Kum saati ise birbirine ince bir delikle bağlı iki cam kürenin üsttekinden alttakine belli bir sürede akan kumlarla çalışır. Yine de kum ve su saatleri zamanı belirtmek için değil, belli bir zaman aralığını bilmeye yaradıklarından sadece bugünkü kronometrelerin yerine kullanılmışlardır. Saati bilmenin yolu, dünyayı eski ve yeni, milattan önce ve sonra olarak böldüğümüz günden başlar. Saatler dakikalara, dakikalar saniyelere bölünmüştür. bir saat altmış dakika, bir dakika altmış saniyedir. Bir günde yirmi dört saat, bin dört yüz kırk dakika ve seksen altı bin dört yüz saniye vardır. Yer kabuğunun seviyesi ve dünyanın dönüş hızı sebebiyle zamanda düzensizlikler olabilmekte. Dünya güneş etrafındaki bir tam turunu yirmi dört saatte tamamlar. Günümüzde eşitlenmiş evren zamanı yani U T C ve Uluslararası Atomik Saat yani I A T gibi sistemler zamanı tam ve doğru olarak hesaplayabilir. Fakat bazı ülkelerin bunun aksine de hareket ettiği görülür. Bugün dünyanın birçok ülkesinde yirmi dört saat sistemi kullanılmaktadır. Bununla birlikte on iki saatlik sistem Amerika, Kanada, Avustralya, Yeni Zelanda ve Filipinler gibi birçok ülkede resmi olarak kullanılır. on iki saatlik sistem günün yirmi dört saatini her biri on iki saat olacak şekilde iki döneme ayırır. İlk on iki saatlik süre antemeridyen yani A M olarak belirlenmiştir ve gece yarısından öğlene kadar sürer. Postmeridyen yani P M olarak belirlenen ikinci on iki saatlik dönemse öğlen on ikiden gece yarısına kadar süren on iki saati kapsar. on iki saatlik sistemin dezavantajı öğlen ve gece yarısı için kısaltma kullanılmasının gerekmesidir. Mesela saati iki nokta sıfır sıfır P M şeklinde belirtmek gerekir. Çünkü her iki mantıkta hangisinin öğleden önceyi veya öğleden sonrayı temsil ettiğini belirtmez.
yirmi dört saat sisteminin Mısırlıların günü yirmi dört eşit parçaya bölmesiyle ortaya çıktığı tahmin edilmektedir. Peki bugünkü anlamda saati ilk kim ne zaman buldu hiç düşündünüz mü? Kolunuzda, duvarınızda, artık dijital olarak bilgisayar ve telefonlarda kullandığımız bu rakamları ilk kim hayatımıza soktu? bin beş yüz yirmi dört yılı kurmalı saatlerinin ilk kez yapıldığı tarihtir. Alman kilit ustası Peter Henlein tarihte bilinen ilk kurmalı saati üretti. Hiç görmediyseniz kurmalı saati buraya bırakalım. bin beş yüz ellilerde dünyada mekanik saatlerin sayısı inanılmaz bir artışa geçmişti. Kurmalı saatler yerini mekanik saatlere bırakmıştı. Üretilen saatlerin büyük kısmı Alman ve Fransız üretimiydi. bin beş yüz yetmiş beşte İsveç ve İngiliz üreticiler ortaya çıktı. Ancak o zamanlarda saatler bir aksesuar olarak görülüyordu. Yani saatler saat anlamıyla gelişmesi dışında bir moda girişimiydi. bin altı yüzden sonraki değişiklikler de esasen bu moda ve aksesuar görüşünü değiştirmedi. Artık saatler tamamen bir takı olarak görünüyordu ve mücevher değerindeydi. bin altı yüz elli altıda ilk kez sarkaçlı saat üretildi. bin yedi yüz dörtte Dulier adında bir üretici pirinç parçaların bazılarını mücevherlerle değiştirmeyi denedi. bin yedi yüz yirmi birde ise saatin gelişmesi için güzel şeyler oluyordu. İlk sarkaçlı saat icat olmuştu. George Graham'ın yaptığı sarkaçlı saat dakikliğiyle mevcut zamanda çığır açmıştı. Bu sarkaçlı saat günde sadece ve sadece bir saniye geri kalıyordu. bin yedi yüz altmış birde John Harrison'ın yaptığı saat o zamana kadar yapılmış saatler içerisinde şaşma oranı en düşük olan saatti. Günde sadece sıfır nokta sıfır iki saniye şaşıyordu. Bu saatin yapımcısı John Harrison'a para ödülü verildi. Verilen ödül tam tamına on milyon dolardı. bin sekiz yüzde ilk kez bir cep kronometresi yapıldı. Yani saniye ilk kez cebe girdi. bin sekiz yüz ellide Amerika'da ilk kez büyük çapta bir saat fabrikası açıldı ve ilk kez seri üretim başladı. bin dokuz yüz elli ikide pilli saatler üretilmeye başlandı. Bu mucizevi saatler pil denen yine mucizevi bir yapı sayesinde çalışıyor ve hiçbir kurmalı saatin ulaşamadığı sağlamlık ve dakikliğe ulaşan bir yapıya sahip oluyordu. bin dokuz yüz yetmişte ise tarihin ilk elektronik saatleri piyasalarda görünmeye başlandı. Saatçilik sektöründe yaygın olarak kullanılan terimlerden bazıları şunlardır. Mekanik saat, herhangi bir elektrik kaynağından enerji almadan çalışan saattir. Dişliler, vidalar, cıvata ve yaylar gibi çok sayıda parçadan oluşur. Ana yay, otomatik veya manuel olarak kurulduğunda saat çalışmaya başlar. Kuartz saatler, pilli ve bobinli saatlerdir. Kinetik saatler, şarjlı pil içeren saatlerdir. Küçük mekanik bir jeneratör sistemi vardır. Mekanik sistem ve pil kesintisiz çalışabilir. Solar saatler, enerjisini güneşten alan saatlerdir. Dijital saatler, zamanı dijital rakamlarla gösteren saatlerdir. Neolog saatler, yeni nesil bilgisayar tabanlı saattir. Zamanı akrep ve yelkovanla değil, simgelerle gösterir.
Kronometreler belirli bir süreyi hesaplamak için kullanılan saatlerdir. Geçen süreyi saat, dakika, saniye ve salise olarak hesaplayabilir. Analog saatler bildiğimiz akrep ve yelkovan kullanılan saatlerdir. Otomatik kurmalı saatler adından da anlaşılacağı gibi otomatik olarak kurulan saatlerdir. İçlerinde rotor denilen bir sarkaca sahiptirler. Kadran, saat üzerinde zamanın okunduğu yüzeydir. Balans, mekanik saatlerin çalışmasını düzenleyen düzenektir. Bezel, saatin üst kısmında bulunan halkadır. Süre hesaplamayı kolaylaştırır. İllüminatör, kadrandaki fosforlu kısımlardır. Karanlıkta zamanın okunmasını sağlar. Rakamlar, akrep veya yelkovan başta olmak üzere tamamen fosforlu kadranlarda vardır. Son olarak okullarda karşınıza sık sık çıkan Greenwich'ten bahsetmeden bitirmeyelim. Genel saat ayarlamaları Londra'da bulunan Greenwich Rasathanesi'nin sunmuş olduğu bilgiler doğrultusunda yapılır. Bu Greenwich esası ilk olarak bin sekiz yüz seksende kabul edilmiş ve Greenwich bölgesinden geçen meridyene göre tüm dünyada yirmi dört saatlik saat verileri belirlenmiştir. Meridyenler on beş derece aralıklarla çizilmiştir ve her bir meridyenin arasında bir saat fark vardır. Günümüzde hemen hemen tüm ülkelerde Greenwich ayarı kullanılmaktadır. Bu ayarlamanın başka ayarlarla karıştırılmaması için saat ayarlamaları adı altında tüm teknolojik aletlerde G M T ayar bulunmaktadır. Açılımı Greenwich Mean Time yani ortalama Greenwich saati olan bu ayar sayesinde her farklı saat meridyeninde bulunan ülkelerde saat ayarlamaları Greenwich'e göre tekrar düzenlenir. Türkiye'ye baktığımızda Greenwich ayarlarına göre iki saat önde olduğumuz görülebilir. Ancak bu ileri oluş durumu sadece Türkiye'de İzmit bölgesinden geçen saat meridyeni esas alındığında böyledir. Normal değerlere bakıldığında zaten Türkiye'nin en doğu ve en batı noktalarında bir saatlik bir fark vardır. Yine de tüm Türkiye'de aynı saat ayarlamaları kullanılmaktadır. Zamanı bilmek için bir ölçme aracı olarak kullanılan saatin türlü çeşitleri yapılmıştır. Bugün kullanılan saatlerin ancak beş yüz yıllık bir geçmişi vardır. Ondan önce insanlar zamanı ölçmek için çeşitli araçlardan faydalanmışlardı. Kolunuzda veya telefonunuzda her saate baktığınızda Mısırlılardan beri yapılan bilimsel çalışmaları hatırlamanız dileğiyle bilimle kalın.